Bugün kök iki sayısının yaklaşık değerini GeoGebra üzerinden göstereceğim. Öncelikle GeoGebra'yı açtığımızda böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Bizim ızgarayla işimiz yok. O yüzden ızgarayı kaldırıyoruz. Ve ekseniyle de işimiz yok. Y eksenini de kaldırıyoruz. Şimdi bu e, x ekseni üzerinde iki tane nokta belirleyelim. Bir sıfırda, birisi birde olmak üzere iki nokta belirledik. Bu iki noktayı biraz daha yakından görelim. Şimdi e, bu e, doğrumuza B noktasından geçen bir dikme indirelim. Daha sonra merkezi ve yarıçapı belli olan bir çember çizelim. Merkezi B noktası olan. Bu çemberle indirdiğimiz dikmeyi kesiştirelim. Daha sonra A ve C noktalarını birleştirelim. Burada gördüğünüz üzere A ile B arası bir santim, B ile C arası da bir santim. Yani A C arası kök iki santim oluyor. Daha sonra pergel yardım, pergel kullanarak A C yarıçaplı A merkezli bir çember çizelim. Burada gördüğünüz üzere A noktası sıfırdan başlıyor ve şu noktayı işaretlediğimiz zaman A ile D noktası arası A C, A merkezli A C kök iki birim olduğu üzere burası da kök iki birimdir. Yani aslında kök iki e, noktasının sayı doğrusu üzerinde D noktasına karşılık geldiğini görüyoruz. Şimdi daha yakından e, D noktasını görelim. Hangi sayı değerlerine karşılık geldiğini biraz daha derin inceleyelim. Gördüğünüz üzere yaklaştı, yaklaştırdığımızda daha az hata payıyla kök iki sayısının gerçek değerine doğru yaklaşıyoruz. Yani yaklaşık değerini bulmaya çalışıyoruz. Biraz daha yaklaştırdığımızda GeoGebra bize daha doğru bilgi verecek. Yani D doğrusunun aslında bu iki sayı arasına denk geldiğini biz görmüş oluyoruz. Bu şekilde kök iki sayısının sayı doğrusunda yaklaşık değerini buluyoruz.